Her ne yaparsam sizin için yaptım. Anladınız mı beni?
Sen belli ki iyi bir adamsın. Ne işin var babamla?
Bu akşam ezanına kadar kızımla beni kavuşturdun kavuşturdun. Yok kavuşturamadın. Yarın öğle namazına mütakip. Anladın?
Söyle o Sinan'a, o gün şaka yapmıyordum. Üzerim adam.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Tam baban olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ben sana kendim hakkında birkaç bir şey söyleyeyim. Bir, muhbirimle asla bir ilişkiye başlamam.
Herif işinin piri. Adem Dönmez.
Adem Dönmez mi?
Hı. Sen tanıyor musun?
Kalpazan yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.